Merhaba, size bu eğitim videosunda satış veya alış faturasında farklı depodan giriş veya çıkış işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncesinde araçlar kısmında seçenekler butonunda depo kontrolü yapılacak alanının seçili olmaması gerekmekte. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra tamam diyerek kaydediyorum. Depolarımızı inceleyelim. Bunun için programın sol menüsünden stok hareketleri sekmesine geliyorum. Stok hareketlerinin yanında bulunan depolar alanına tıklıyorum. Depo birimde şu anda bilgisayardan 100 adet bulunmakta. Depo 2'mde klavyemden 50 adet bulunmakta. İki farklı depoda ürünlerin çıkış işlemlerini gerçekleştirelim. Bunun için programın sol menüsünde bulunan faturalar sekmesine geliyorum. Üst listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Yeni satış faturası diyorum. Ünvanı kısmında aşağı ok işaretine basarak carimin üzerine geliyorum ve çift tıklıyorum. Alt listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Stok listesini seçiyorum. Bilgisayar ürünümü seçiyorum. 50 adet satışını gerçekleştirelim. Birim fiyatını yazıyorum. Depo numaram otomatik olarak 1 şeklinde geldi. Bir alt satıra iniyorum. Mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve yine stok listesini seçiyorum. Klavyemi seçiyorum. Klavyemden ise 5 adet çıkış işlemini gerçekleştirelim. Birim fiyatını yazıyorum. Depo no alanına depo numarasını yazıyorum. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra satış faturamı kaydediyorum. Ürünlerimin depolardaki durumunu inceleyelim. Stok hareketleri sekmesine geliyorum. Depolara tıklıyorum. Depo 1'i kontrol ettiğim takdirde 100 adet mevcuttu elimde. 50 adet çıkışını gerçekleştirdiğim için mevcudu 50 olarak güncellendi. Depo 2'yi kontrol edelim. Az önce klavyemin miktarı 50 adetti. 5 adet çıkış işlemini gerçekleştirdiğim için mevcudu şu anda 45 olarak güncellendi. Sizler de bu şekilde faturalarınızda farklı depodan alış ya da satış işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.